Selamünaleyküm arkadaşlar. Apsenin ikinci günündeyiz. Dur kızım. Bayağı bir sertleşmiş. Şuradan da yumuşama olmuş. O tıraş ettiğimiz yerde.
Dur, dur sakin ol. Tamam tamam, bir şey yapmayacağım. Bak, kafanı bağlamayalım. Bak normalde bağlamamız gerekiyor. Sen rahat duracaksın diye bir şey yapmıyorum. Tamam. Tamam kızım, tamam. Yaptığı işe bak ya. İstesen oradan sokamazsın onun kafasını ya. Gel bu tarafa gel. Tamamdır. Tamamdır, işlemimiz bu kadar. Yarın görüşmek üzere diyelim. Hayvanımızı mutlu mesut gönderelim. Hiç rahat durmuyorsun ama. Bak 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 bak. Kendi kendine nasıl bir triplere giriyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bugün dördüncü günümüz. Üçüncü gün ben yoktum. Onun için Feyzullah tek başına kremi yaptı. Hala patlamadı yani. 3 uygulama yaptık, hala patlamadı. Bugün dördüncü günü. Kendimiz patlatacağız. Önce sağlam bir şekilde zapt etmemiz gerek. Feyzullah şu tarafa karşıya geç, en azından kaçarsa gitmesin. Aa, taktiği çözmüşüm ben ya. Şu hayvan kafasını bağlayalım. Getir. Şunu bir yere sabitlesek güzel olur kamerayı. Şöyle bir bakalım. Aynen, bura bayağı bir yumuşamış. Şuradan kesiğimizi açacağız. Sen al şunu tut şöyle.
Ebru kendine gel.
Bu hiç sakin duracak gibi de boynuzları da var.
Ebru akıllı ol.
Biraz sıkıntılı. Ebru Hanım, bu biraz acıtacak. Onun için bu ne ber? Bu ne ber? Ama bir iyice yakından çek.
Bu şekil.
Sol söktü abi.
Küçük bir kese atacağız. Vallahi söktü.
Söker.
Sıkıntı yok.
Ulan! Kapıyı kıracağım ha.
Kıramaz da. Dur dur dur, tamam dur. Sakin dur. Acıdığını biliyorum ama yapacak bir şey yok. Kurtuluyorsun. Tamam, bayağı bir gitti zaten şişliğe. Şimdi bunu tekrar zapt haline alalım. Ondan sonra tekrar geri döneceğim size. Şimdi hayvanı tekrar zapt haline aldık. Bu şekilde iyicene boşaltacağız buradaki irini. Hayvan biraz sakin olsa. Bu arada biz boşaltır boşaltmaz hayvanın hırıltısı da geçti. Yani nefesi rahata binmeye başladı. Normalde hırıltı yapıp duruyordu hayvan. Şimdi bundan sonraki kısmı çok önemli. Normalde zaten bundan önceki kısmı herkes yapıyor. Daha doğrusu kendiliğinden bile olabiliyor. Yani şu patlama normalde kendiliğinden sadece kara merhemle birlikte de olabiliyor. Hatta kara merhem sürmeden bile kendiliğinden patlayanlar oluyor. İrin kendiliğinden boşalabiliyor ama önemli olan tekrarlamaması için bundan sonraki yapacağımız işlemler. Bundan sonraki işlemlerde de ne yapacağız? İyot, şu dün önceki videoda gösterdiğim povidon iyotu %10 suyla karıştıracağız. Yani 1 litreye 10 litre su olacak şekilde karıştıracağız. Buranın içinden açtığımız delikten içeriye vereceğiz, boşaltacağız. İçeriye vereceğiz, boşaltacağız. Bu işlemi de 2-3 gün boyunca tekrarlayacağız. Daha sonrasında bir şey kalmıyor.
Bir sakin ol. Bugün zaten en zoru. Bugün bitti mi bitiyor. Arkadaş da bunun adını Ebru yapmış. Şimdi ben gideyim, iyotu hazırlayayım. Ondan sonra tekrar döneyim size. Şimdi normalde bu işlemi enjektörle yapıyorduk. İyotu bir kabın içinde karıştırıp enjektörle içeriye veriyorduk. Ama benim elimde böyle bir avantaj var. Bunu kullanacağım. Tut sana zahmet. Biraz ne konu. Şimdi bunun direkt böyle hazır başlığı var ya. Bunu yaranın içine koyacağım. Ondan sonra içine sıkacağım. Bunun rahat sıkılma gibi bir avantajı da var. Ondan bunu kullanacağım. Önce şöyle bir yıkayalım. Tamamdır, tertemiz. Şuna da hafif bir su tutalım. Hoş geldin, hoş geldin. Tamam. Şimdi bunu dolduracağız. Patlatmadan. Bu 750 milim normalde. Bu da 75 milim. Benim elimin ayarı iyidir. İlacımız hazır.
Ayağını nasıl kesmiş lan?
Olacaklardan haberdar olduğu için pek rahat durmuyor. Bunu yaranın içine atacağız. Böyle şişecek. Gördüğünüz gibi tekrar şişti. Bu şekilde bu işlemi 2-3 defa uygulayacağız. İçerideki iltihabı tamamen boşaltacağız. Evet.
Bizim ufak bir kesi atmamız yeterli oldu. Duruma bağlı olarak bu kesi biraz daha büyük veya çarp artı şeklinde de yapılabilir. Çünkü bazen içerideki enfeksiyon çok sulu oluyor. Dışarıya çıkmıyor. Tamamdır. Bugünlük yapacağımız bu. Bu işleme bir gün daha devam edeceğiz. Bir gün veya iki gün. Aynı şekilde sadece iyotu açtığımız yaradan sıkacağız. Boşaltacağız, sıkacağız, boşaltacağız. 2-3 defa. Bu uygulamayı 2-3 gün devam edeceğiz. En sonunda da şuraya ufak bir sprey sıkıp bırakırsak yeterli olur. Yani yine gerekli durumlarda görülürse penisilin tarzı bir ilaç da yapılabilir ama bence gerek kalmayacak. Bu şekilde de yeterli olacaktır. Tamamdır, hayvanımızı bırakalım. Geçmiş olsun.
Evet. Evet.
Eve gidiyor işte.
Senin evin Antep'te değil mi?
Antep'e gidiyoruz biz. Götürek mi sen de? Bugün misafirim ol.
Bakım yapmayın.
He, yine bakım dedi.
Bakım yapmayın.
Ne bakımı la?
Bakım dediği de işte yok yok, temizlik değil.
Temizlik ya.
Gezdireceksin, karı kız göstereceğim pezevenk.
He. <laughs>
Bakım dediği de o. Bak nasıl geliyor karı kız deyince. Abbas.
Gidek mi?
Ben sana kaç defa dedim biraz terbiyeli namuslu ol dedim değil mi? Sen döverler bir gün, ben de elinden kurtaramam ha.
Gördüm gördüm.
Kim dövdü?